Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Biraz kış sezonuna doğru geçtik artık. Bugün pazartesi. Hepinize iyi haftalar dilerim. TJK'da programı değişikliğe gidiyor. Kocaeli'ni koydular bugün. Elazığ, Diyarbakır olurdu, Şanlıurfa olurdu. Biz de onlara uyduk artık. Kocaeli'nde hafta içerisindeki Kocaeli yarışlarında Ankara'nın yerine geçecekler bunlar. Açıktan vermeye devam edeceğim. Umarım da başarı sağlarız tabii. Sadece çalışma vermek yeterli değil. Faydamın olması gerekiyor. Bir de dünkü Elazığ gibi olmaz umarım. Yani orada da çok şey söylenecek şeyler var ama fazla uzatmak da istemiyorum. Bu Kaysbertler, sadece şunu söyleyeyim. Bu Kaysbertler bu Arap atçılığında hem bizlere sıkıntı hem Arap atçıların yetiştiricilere sıkıntı olmaya devam ediyorlar. Maiden Kaysbertler handikap ve şartlı üçlerde yarış kazanıyorlar ki AGF'leri sonucu bizleri de mağdur ediyorlar, yatırıyorlar. Dün olduğu gibi, İstanbul'da olduğu gibi aynısını İstanbul yaptı, dün Elazığ'da da oldu. Protesto ediyoruz. Umarım şartlar ve düzen değişir. Bu Kaysbertlerin de başına bir iş gelir. Sevmiyorum. Haksız rekabet var, sevmiyorum. Birinci koşuyla başlayayım. Boş koşu 2 ile 6 arasında, daha doğrusu 2-6'dan iyi yarış bekliyorum. Çünkü şartlı 5 yamak 2 burası. Kamus gibi buranın iyi atları var. 1, 5, 4 ama 8 dahil tabii. Çok nasıl diyeyim, iyi görmediğim safkanlar. Kamus burayı tutarak kazanır. Örneğin eski Kamus. Şimdiki hali çok iç açıcı değil. İyi koşarlar hazırlarsa. İyi koşmalarını beklediğim formda safkanlara 2 ve 6'ya direkt gittim. Hani favori plase şeklinde çıktı bende ama dediğim gibi diğer atlara da herhangi birisi koşarsa itiraz etmem, kazanabilirler. İkinci koşu plase başlangıcı 3 nolu safkanın pisti yadırgamaz, çim yarışından da geliyor ise kum pistte sıkıntı yaşamaz ise kazanır. Burayı çok rahat kazanması gerekir. 3 nolu safkan. Bu gruptan ayrı koşu. Gene de güven olmaz. Hani buraya getirmişler. Enseye basma ihtimalleri var. Normalde kazanır. 6 sürpriz yapar. Yarış handikap yarış. 3 çok yüksek yerlerden geliyor. Kısa vade 8'de ne işin var? Yani açık 2'de ne işin var? Handikap 14'te ne işin var? 3 nolu safkan için. Bunları söyleyebilirim. Normalde kazanır. O yüzden plaselerinize en azından bir at eklemenizi tavsiye ederim. Ne olur ne olmaz diyerekten. 6 sürpriz atı 1, 2, 4, 5 sıralamam bu şekilde gidiyor. Diğer atlardan tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Bu handikap 14 yarıştı.
Üçüncü koşu altılı başlangıcı şartlı bir maiden. Bugüne kadar geçen sürelerde maidenlarda sürekli bizleri mağdur ettiler ki etmeye devam edecekler. Nerede kıyıda köşede kalmış atlar şartlı birlerde maidenlarda yarış kazandı. At saklıyorlar. At sahipleri itinayla at saklıyorlar. 3 yarış enseye bastırıp 4. yarış hedef yapıp tabi AGF çıkmıyor ata. Direkt yarışa gidip birinci oluyorlar. Galoplarına inanmıyorum artık. Orijinlerine inanmıyorum. Dün Karataş'ın %70 AGF'li at getiremediği maiden düşünün yani. O yüzden bu maiden ve şartlı birleri hani tekiniz inandığınız atınız yoksa kalabalık geçmeye çalışın derim. Tabi bütçeniz oranında. Zor ama böyle gerekiyor arkadaşlar. Yani biz grup olarak yattığımız yerler neredeyse tamamı maiden yarışlar. 8 erken doğumlu favorim %7'lik bir at, TJK'nın atı olabilir bu at. Sürpriz beklerler çünkü ilk koşudan. O yüzden bunu koyarlar şartlı biri. Şartlı bir ne olacakları belli değil. Erken doğumlu atlara o yüzden gidiyorum. 3 ve 6 sürpriz gibi 2-4 AGF almış safkanlar ve diğer atlar arkadaşlar. Aprantilerle çok maiden çıkarlar. Örneğin hani kimi yazalım başka? Aprantili atlara dikkat edin. At yazacak arkadaşlar. Dişilerden 10-11 örneğin apranti ama AGF yok tabi. Burada tarama yapmanızı tavsiye edeceğim. 8 tekiniz yoksa kuponlarda mutlak olsun. Diğer atım da 3, o da erken doğumlu. Bunlar çıkmak isteyebilirler. Sebebi bu. Dördüncü koşu handikap 15, handikap 2. 3 yaşların handikap yarışında Fortunello 2 tek olabilir. Diğerlerinin kilo alıp yanına gelmesiyle grubun kaliteli atı kalan 2 bu grupta aprantisi iyi idare ederse tek olabilir. Bunu gördüm. Yoksa at yazılır tabii ki. En ağır kilolu atı 1 şarttan dolayı, handikap 2'den dolayı rakip olarak duruyor. Aşağıdaki atların durumu iyi değil. 8, 9, 10 maiden atları satıştan geliyorlar. 7'de sıkıntı var gördüğüm kadarıyla, ara verdirmişler ata. Yoksa 7 tek olurdu burada. Robin Empire. Tolga Yıldız biniyor. At iyi dönerse sürprizine imza atar. 5, 4 yazılır birbirlerini geçebilen safkanlar. 3 yarış görüyor. Ne yapacak kestiremediğim safkan. 6 beklemiyorum bugün için, AGF almış. Diğer atların yazımını size bırakırım. 2 bende iyi koşar, tek olur vaziyette duruyor. O eksik koşarsa bir yerine geçer. 7 dahil diğer atlar tamamen tercih sebebi arkadaşlar. Sizlere bırakacağım.
Beşinci koşu şart 3 dişi. Bir tane at görebildim. Başka da at göremedim. 8 Kandıra Güzel'in tek olmasını bekliyorum. Yanına at önermeyeceğim. Çünkü yok. Yani burada önermeye kalktığım zaman kapatmam gerekir. Bu riski burada alıp günün teki olarak da 8 Kandıra Güzel'ini çıkıp bitirmesini bu uygun grupta bekliyorum. Tek olarak da kuponlarınızı öneriyorum. Yanına tuttuğunuz, yani ciddi tuttuğunuz bir ya da iki atınız varsa onu ekleyip de geçebiliriz arkadaşlar. Hani tek kullanmayacağım, bu atı güveniyorum dediğiniz atınız var ise o yazma işini size bırakacağım. Hiçbirine ne olur ne olmaz derim. 8 bende tek olur vaziyette koşuyor. Burayı da kazanamazsa Kandıra Güzeli 52 handikapıyla kalite puanı vermese de eski kazançlarından dolayı vermiyor. Bu sene için bu şartlı 3'ü de kazanamazsa ya yazık derim yani bu grup için. Çünkü çok alt düzey bir grup. Maiden grubu daha doğrusu. 6. koşu kısa vade 7 Mavi Kılıç. İşte bu %70'lik AGF favori. Kısa vade 7'ye geldi. Şartlıları kazanarak Mavi Kılıç. Kazanabilir, itirazım yok. Ama bu AGF'yi yıkalım, güzel ikramiye gidelim derseniz bir atım var. 8 King Serkan. O da grubun kaliteli atı. 7 yaşında tabii. Sıkıntılar da gördü bu at. Uygun kiloda şart kısa vade 7 olunca bu tip yarışlarda bir AGF'ye bakmaksızın yanına bir at önermeye her zaman çalışırım ki 8'de 4'ün yaptığı dereceleri yapar durumda rakip olur. Ciddi rakip olur. 4'ü tek atacağım diyen arkadaşlara kesinlikle itirazım yok. Bana sorarsanız hani kurguları bozacak çünkü 4'ü tek atmadığımız zaman 8'i alternatif kuponlarda en azından yazmaya çalışalım. King Serkan'ı. Çok çok sürprizde 2 görebildiğim, o da arası var. Yani %3'lük bir at ama o kadar da beklemiyorum. Gene de ufaktan bir görmüş oldum. 2 April 1. Yani normalde kazanır mı bu AGF ile Mavi Kılıç? Tutarak yarış kazanıyor. Son 4 yarış şartlılarda 62 ile kazandı şartlı 5'i. Yani rakipsiz duruyor ama 8 ona rakip oldu bugün için. Şarttan dolayı da. 7. koşu handikap 15 handikap 2. Burada iki safkan ve bir de sürprizim var. Yeterli görmekteyim. Yarışın %3'lük ve sürpriz atı kazanmasını beklediğim at 6 Güçalp.
Handikap 15'te biri geçen bu safkan bu uygun şart ve kiloda gene aynı koşuyu tekrarlarsa Anka ateşini dinlemez, kazanır, derecesi yeterli. 6 ben kuponlarda olması gerekliliğine inanıyorum ki sizlere de öneririm. Favorim kazanmasını beklediğim safkan. Hem şarta uyuyor hem de yeter derecesi var. Kısa vade 8'de 1'e geçilir. Ama handikapta 1'i geçer. 6 nolu safkan. 6 eksik koşarsa 1 yerine geçecektir. 2 Naifoğlu İstanbul'dan başarılı yarışlarını bildiğim bir safkan. Ara var, gene getirip yazmışlar. Grubun kaliteli atı. Hazırsa at 2 nolu Naifoğlu bu grupta da etkili olur. İyi bir yarış çıkartabilir. Sürpriz. 3-4 AGF almış atlar. Ben bu üçlüden birinin kazanmasını bekliyorum. Diğer atlar 3 ve 4 gibi diğer atların yazımını size bırakırım. Bir ciddi favorim 6 yani. %3'lük at olmaz bu at. Daha yüksek AGF olmalı idi. 8. ve son koşu. Handikap 16, handikap 2. Uzun mesafeli handikap yarışta ortaylı handikap yarışın 2 olması, Ozan'ın oğlunun arasının olması. Çünkü hafif kilolu at o idi, 14'tü. Ve ciğerparenin dişi olması 4 nolu safkana yarışı hediye edilmiş gibi duruyor. Kazanara girmiş tek olabilir. Ciddi rakibi 7 olur. Bir de sürpriz at önereceğim. Yeriniz varsa 6 Çekoğlu. Sürprizde kaldı. %2'lik at olmaz Çekoğlu. Her ne kadar mesafeye çıkmış olmasa da bu uygun kilosu ile 6'dan da sürpriz gelir. 4 tek olabilir. Rakip 7 at yazacak arkadaşlara. Sürprizim 6. 2, 5, 14, 3 gibi atlar. 3, 14 sıkıntılı gördüm ikisini de. Tamamen tercihen sizlere bırakacağım safkanlar. Yazılırlar. Hani tercihen yazılırlar. Ancak ben 4, 7 ve 6 arasında bir yarışta 4'ün kazanmasını, tek olmasını bekliyorum son ayakta. Kocaeli bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.